Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on üç Ekim Pazartesi günü bugün Kovalar. <clears throat> Geçen evet bir önceki gün unutulmuş Kova burcu atlamışım. Sonradan fark ettim, yorum, yorumlarınızı gördüm. Birazcık rahatsızdım, bugün yükleyemeyecektim ama sizin için yükleyeyim dedim. Gripim çünkü biraz fazla yükleme yapamayacağım bugün. Evet kovalar, bakalım neler var neler yok. Evet, büyük bir çaydanlık çıkmış. Büyük bir çaydanlık çıkmış. E, muradınıza ereceksiniz. Bir mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Bu aralar sürpriz gelişmeleri bekliyorsunuz. Sizin için iyisi ve güzeli olmaya başlayacak. Üstünüze üstünüze titreyecek kişiler var sizin. Sanki ağzınızı açmışsınız, birilerine bir şeyler söylemek istiyorsunuz. Yani bir şeyleri saydıracaksınız hak etti diye. Her şeyini, her şeyi yoluna sokacaksınız. Sizi üzen her konuyu çözeceksiniz. Bu bir hafta sizin için çok önemli olacak. Birazcık dinlendikten sonra hızlanışlar başlayacak hanenizin içinde. Artık iki arada böyle kalmayacaksınız. Biri sağdan çekiştiriyor, biri soldan çekiştiriyor. Kararlarınızı net ve kendiniz vereceksiniz. Bazen hayatınızdan çok memnunsunuz ama bir bölümünden memnun değilsiniz. Ayaklarınız yerden kesilecek, güzel haberler almaya başlayacaksınız. Bir kere konuşalım diye sizi çağıracaklar. Üzerinizdeki endişeler gidecek artık. Yaptığı hataları telafi edecek biri var karşınızda. En iyisini, en güzelini yaşamaya başlayacaksınız. Hiç tahmin etmediğiniz yerlerden bir pay alacaksınız. Maddi yönden. Olumsuzluklardan bıkmışsınız artık siz. Maddi olumsuzluk, manevi olumsuzluk, birçok şey. Bunları da aşacaksınız. Enerjinizi yükseltecek şeyler yapacaksınız. Ay sonuna doğru, yani bir hafta on gün sonra bir çok keskin bir kararlar alacaksınız. Ayın yirmisinden sonra.
Sizle ilgilenmeyen biri var. Kendi hayatına bakıyor, kendi derdine düşmüş. Kendi derdine düşmüş. Kendi sıkıntıları çok fazla. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ondan sonra büyük başarılara imza atacaksınız. Şu an çok iyi bir şeyler yaşıyorsunuz diyemeyeceğim. Önünüzdeki günlerde yaşadığınızın farkına varacaksınız bazı şeyleri. İnadı kırılan da birisi var karşınızda. Ama maddi inat, ama manevi inat. Bir şeylerden çok bıkmış bir erkek yüzü çıktı. Eli başında çıkmış. Vay başıma gelenler diyor sanki. Tahmin etmediği bir şeyler olmuş. Hesapta olmayan bir şeyler. Bu durgunluktan tamamen kurtulacaksınız artık. Memnun olacağınız işler yapacaksınız. Sizin istediğiniz zaman değil, karşınızdaki kişinin istediği zaman bazı şeyler oluyor. Buna da çok kızıyorsunuz. Fikir, fikir ayrılıkları var. Kocaman bir kalp çıkmış. Büyük bir aşkla yolunuza devam edeceksiniz. yetmiş yaş üstünden böyle büyük bir destek göreceksiniz. Bir erkek çıkmış. yetmiş yaş üstü. Maddi ya da manevi. Birilerine oh olsun diyeceksiniz. Size çektirmiş, bayağı bir çektirmiş kişiye oh olsun diyeceksiniz. Artık size her ne yaptıysa. Ummadığınız sürpriz, sürprizler bu ay sonuna doğru. Hediyeleriniz, önünüze serilecek şeyler. Maddi daha önce geliyor. Maddiyat daha önce geliyor ama sürprizler Kasım ayının içinde. Evinize sokmak istemediğiniz biri var ama mecburiyetten kapınızı açıyorsunuz. Sizden menfaatlenecekleri zaman dibinizden ayrılmıyorlar. Biraz cepleri para gördüğü zaman başka bir yerlere giden kişiler var. Darılıyorsunuz, kırılıyorsunuz ama suratınızı asıyorsunuz, anlıyorlar, anlamamazlığa geliyorlar.
Sizin fedakarlıklarınız tek taraflı. Karşınızdan bir şey göremeyince, bunlar düşündüğünüz kişi mi, aile mi, arkadaşlarınız mı, göremeyince yüreğiniz burkuluyor. Gözünüzün içine bakacak. Aşkını ilan eden bir erkek var burada bir bayana karşı. Vazgeçemeyeceğim diye. Ne o sizden vazgeçebilecek ne siz ondan. Yani bir değişik duyguların içindesiniz. Bir değişik duygular var. Herkes eteğindeki taşları dökecek ve yoluna devam edecek. Ufak bir tedaviniz var. Ufak bir tedaviden sonra yolunuza devam edeceksiniz. Korup, koruyup kollamaya devam edeceksiniz etrafınızdaki kişileri de. Laf söylettirmeyeceğiniz kişiler var. Artık her konuda siz yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsiniz. Şans kapılarınız sonuna kadar açılmış. İyi değerlendireceksiniz. Olumlu sonuçlar alacaksınız. İyi ilerleyişleriniz olacak. Cebinizden bu hafta çok para çıkacak ama. Ya birini ağırlayacaksınız ya bir şey ödeyeceksiniz. Yani o da kafanıza takılmıyor değil. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.